Herkese merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Yeni bir haftalık değerlendirme videosuyla beraberiz. Evet, yine fena olmayan bir hafta olacak bizim için, oyuncular için. Ücretsiz oyunlar var, ücretsiz dereceler var, eklenti paketleri, bir büyük indirim var. Birazdan bahsedeceğim ama onun videosu ayrı olarak gelecek. Steam'de indirimler var. Tabii önümüzde Cadılar Bayramı indirimleri olduğu için çok fazla ayrıntıya girmedim. İşte ön plana çıkmış olan indirimlere baktım sadece. Onun dışında işte ücretsiz hafta sonu oyunları var Steam'de. Dediğim gibi hani Cadılar Bayramı geleceği için çok da abartmadım indirimleri, Steam'deki indirimleri. Çünkü gelecek hafta Perşembe günü haftalık değerlendirme videosunun yanında bir de artık Cadılar Bayramı indirimlerini de inceleyeceğiz dostlar sizler için. Evet, Xbox'la başlayacağım yine her zaman olduğu gibi. Bu sefer sönük geçmiş. Geçen hafta 5 tane çok güzel oyun vardı. Bu sefer sadece Gunner 2 oyunu var. Gunner oyununu oynamış olanlar belki bileceklerdir. Böyle uçuk kaçık çizgi film tadında çok acayip bir oyundur. Yine acayip bir oyun daha çıkarmışlar. Ik'ti galiba kahramanın adı. İlk oyundaki aynı kahramanı yönetiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle acayip bir, yani fragmanından da belli oluyor. Bu sefer ölüme yardım ediyoruz. Ölümün yuvasını birisi işgal ediyor ve biz de ona yuvasını geri alması için yardım ediyoruz dostlar. Böyle bir oyun eklenmiş. Dediğim gibi bu hafta sönük. Gelecek hafta daha iyi oyunlar eklenmesini bekliyorum. Bunun dışında bir arkadaşım hep dedi Game Pass'i övüyorsun videolarda, bari hani kötü yanlarını da söyle. Kötü yanları, hani kötü yanları derken Game Pass'ten ayrılan oyunlar oluyor arkadaşlar. Bunları göstermek istiyorum. Bundan sonraki videolarda eğer olursa ayrılan oyunlar, bunları da göstereceğim. Ay sonunda, yani bir hafta sonra bu 3 oyun Game Pass'ten ayrılıyor. Bazı oyunlar dönemsel olarak Game Pass'te kalıyorlar. O dönemi doldurdukları zaman hani artık kiralanıyor, bunlarla anlaşmaları mı ne oluyor? Yani öyle bir durum var. Bu dönemleri bittiği zaman oyunlar Game Pass'ten ayrılıyor. Mesela işte Metro Exodus vardı, büyük oyunlardan hatırladım. O ayrılmıştı mesela. Ayrılan oyunlarda Tacoma, The Red Strings Club ilginç bir oyundur. Ve bir kart oyunu, Lord of the Rings evreninde geçen bir kart oyunu. Adventure, neymiş ismi? Adventure Card Game oyunu da ay sonunda Game Pass'ten ayrılacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Bunda ayrılacak oyunlar 15 günde bir oluyor. Yani bir ayın 15'inde bir 30'unda ayrılıyor. Bunları da eğer görürsem, yakalayabilirsem sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet.
Prime'la devam edelim. Prime'a da hemen hemen her hafta bir tane oyun ekleniyor. Geçen hafta gelen oyunlar bayağı güzeldi. Ondan öncekiler de güzeldi. Kona eklenmişti. Deadlight vardı. Bu sefer Game Pass üzerinden Epic Games'te de ücretsiz olarak verilmiş olan Stick It to the Man oyunu var. Bunu da zaten incelemesini yapmıştık Epic Games üzerinde. Çok bahsetmeye gerek yok. Bu hafta eklenen tek oyun Prime'da bu arkadaşlar. Eğer Prime aboneliğiniz varsa talep et düğmesinden bunu alabilirsiniz. Talep ettikten sonra da Amazon'un kendi bir launcher'ı var. Bunu PC'ye yükleyip ondan sonra oyunu oynayabiliyorsunuz. İki tane ücretsiz oyun var Epic Games'te. Birisi Costume Quest 2 oyunu. Bunun birincisi bayağı bir güzeldi. İkinci oyun biraz daha üstüne koymuşlar. Daha böyle mekanikleri güzel olmuş, değişmiş. <clears throat> Çok pardon. Costume Quest demesinin sebebi bu Cadılar Bayramı'nda biliyorsunuz yabancı ülkelerde işte kostümler falan giyiliyor. Oyunda da böyle kostümler giyip bu kostümlerin değişik özellikleri var. Bunlardan faydalanarak maceranıza devam ediyorsunuz. Bazı görevler var. İşte düşmanlarınız var. Düşmanlar da işte Cadılar Bayramı'nda ortaya çıkan Creeper'lar var böyle. Onlara karşı savaşıyorsunuz. Bu da çok ilginç, çok güzel bir oyun. Bayağı da absürt komedidir. Tavsiye edebilirim. Güzel bir oyun vermiş Epic Games. Ama ondan daha güzel Layers of Fear 2 oyunu var. Tam bu dönemlere, işte Cadılar Bayramı dönemlerine de uygun oyunlar veriyor şu an ücretsiz olarak. Layers of Fear 2 bayağı güzeldi ilki. İkincisini inceleme fırsatım olmadı ama hani bu vesileyle inceleme fırsatı, hatta oynama fırsatı da bulacağım. Hatta belki de canlı yayınlarda oynarız, bilemiyorum. Korku oyunlarına bayağı alışmaya başladım. Resident Evil'ı bitiremedik ama bitirdiğimde yeni bir korku oyununa başlamak istiyorum. Canlı yayınlarda. Sizleri de beklerim dostlar canlı yayınlara. Evet demiştim, büyük bir indirim var. Bu da Cadılar Bayramı indirimi arkadaşlar. Bu videoda bahsetmeyeceğim. %75'e kadar varan indirimler var diyor ve Epic kuponunu da kullanabiliyoruz. Biliyorsunuz 1 Kasım'a kadar süresi var. Yani bir haftalık bir süre içinde Cadılar Bayramı indiriminde 80 TL üstündeki oyunlarda Epic kuponu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili videoyu da yapacağım. Bu videodan hemen sonra, yani gün içinde Cadılar Bayramı indirimleri videosuna da ulaşabilirsiniz. Steam'de de iki tane ücretsiz eklenti paketi var. Ücretsiz oyun değil de. Yani birkaç tane ücretsiz oyun vardı ama çok da ne bileyim işte videoya koyasım gelmedi onları. Çok kaliteli şeyler değildi.
Onun yerine bu paketleri göstermek istedim. İki tane. Birisi Monster Truck Championship oyunu için eğer bu oyun sizde varsa bu ücretsiz DLC'yi de eklenti paketini Steam'den alabilirsiniz. Bir tanesi de Total War Shogun 2 için Battle of Kawagoe oyunu. Daha doğrusu eklenti paketi. Yine Total War Shogun 2 oyununa sahipseniz eğer bu ücretsiz içeriğe de sahip olabilirsiniz. Çok fazla olmasa da GOG.com'da da ücretsiz oyunlar veriliyor ama genelde hep eski oyunlar oluyor. GOG biliyorsunuz zaten yayın hayatına, yani daha doğrusu satış hayatına diyelim. Biliyorsunuz bir store kendisi. Klasik oyunlarla başlamıştı. Sonradan güncel oyunları da satmaya başladılar. Bu vesileyle de eskiden sattıkları oyunları da arada sırada böyle ücretsiz olarak veriyorlar. Görüyorsunuz Europa Universalis 2. Yani bari 3 olsaydı. Kardeşim 4'ü çıkmış. Biz 4'ünü oynuyoruz ya. <laughs> Diye böyle bir içimden bağırış yükseldi. Yani bari 3 olaydı. 2 de neymiş? Bayağı eski oyun. Ama ya da ücretsiz oyun, ücretsiz oyun, beleş mal baldan tatlıdır derler. 40 saatlik bir süresi var. Umarım yetişirsiniz. Yetişen alır arkadaşlar. Get it free dedikten sonra giriş yapıyorsunuz ve kütüphanenize ekliyorsunuz. Ondan sonra ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Hani Universalis oyunu nereden gelmiş, nerelere kadar gelmiş biliyorsunuz Europa Universalis 4 çok kapsamlı, çok güzel bir oyun. Hani nerelerden gelmiş acaba buralara diye merak edenler için böyle bilgilendirici bir oyun bile olabilir. Evet, Indigala'dan da ücretsiz oyunlar tanıtıyorum. Biliyorsunuz bu hafta 3 tane var. Eğlenceli oyunlar hepsi. Sadece şu en sonda şimdi göstereceğim biraz daha diğerlerine göre kaliteli. Dynabomb tam bir platform oyunu diyebiliriz. Güzel, eğlencelik bir oyun. Platformlarda gezinerek bir jetpack'imiz var sırtımızda. Uçuyoruz, kristalleri topluyoruz. Elimizde bir bomba var. Düşmanlarımızla bunları öldürüyoruz. Dynabomb demesinin sebebi de buradan geliyor. Bir de Dashing Dinos diye artık nasıl okunuyorsa bir oyun var. Bu da çok oyunculu bir oyun aslında. Ücretsiz olduğu için arkadaşlarınızla çok rahat bir şekilde oynayabileceğiniz, çok farklı modlarının olduğu, içinde işte Battle Royale tarzı bir modun olduğu, işte futbol oynayabildiğiniz bir modunun olduğu, işte düşmanlarınızı platform üzerinden düşürüp lavın üstüne içine düşmelerini sağladığınız böyle değişik modları olan çok oyunculu bir parti oyunu diyebiliriz Dashing Dinos için. Bu da yine Indigala'dan edinebileceğiniz bir oyun. Son olarak da Indigala'da Copper Bell var arkadaşlar. Çok güzel çizimleri olan bir oyun. Benim çok hoşuma gitti aslında. Biraz şöyle sesini kısalım şuradan. <clears throat> Yani tam böyle sanatsal çizimleri olan bir platform oyunu olmuş. İlginç de bir karakteri var. Bayağı hoşuma gitti benim, denenebilir aslında. Indigala'dan bu oyunu da temin edebilirsiniz tekrardan. 3 tane Indigala'dan temin edilecek oyun var.
Bir de paketimiz var. Humble Bundle'dan bir paket. Bu da yine Cadılar Bayramı konseptine uygun olarak bir Thrills and Chills isminde bir paket var arkadaşlar. Hepsi böyle korku gerilim oyunlarından oluşan bir paket. Distrant 2 mesela çok güzel bir oyun. İki boyutlu bir oyundur bu. Böyle koca kafalı karakterleri falan vardır. Güzel bir gerilimi vardır oyunun. Böyle iki boyutlu olmasına rağmen ki hani böyle bağımsız oyunların, iki boyutlu oyunların gerilimi güzel bir şekilde hissettirmesi gerçekten hoş. Akıllıca yani yapılmış hareketlerle bunları yapmaları gerçekten hoşuma gidiyor. Bir de Pacify isimli bir oyun var. İkisi bu nasıl diyeyim hani böyle perili köşkün içinde kapana kapana kısılmış bir karakter olarak işte evden çıkmaya çalışıyorsun. İçeride hayaletler var. Baya böyle işemeli sıçmalı <laughs> tarzda bir oyun bu. Son zamanlarda çok moda olan o hayaletli oyunlara bir örnek olabilir. 7.90'dan bu paketi ilk kısmını alabiliyorsunuz. İkinci kısımda Dark isimli bir oyun var. Inside oyununu belki hatırlarsınız. Ona çok benziyor. Dark oyunu hatta daha önceki indirim videolarımda da göstermişimdir, övmüşümdür bayağı. Onun dışında Desolate Detention, bu da bir okulun içinde geçiyor. Yine iki boyutlu olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Diğer iki oyunu çok fazla bilmiyorum. Hatta zaten bu Visual Novel, yani görsel roman tarzında Japon oyunlarına benzeyen bir oyunmuş. Blood Splash nasıl bir şey? Yani FPS'ye benziyor görünüş olarak. Bu da 73.36'dan ikinci fiyat biraz yükselmiş. Bayağı yükselmiş. Yani bunu 30'larda falan olan paketler oluyor. O zaman bu kısmı da tavsiye ediyorum ama hani fiyat çok artmış ki Dark oyunu mesela çok ucuz bir oyun şeyde, Steam'de. Onun için hani ikinci kısmı sadece göstermek için, tanıtmak için göstereceğim. Layers of Fear 2 zaten ki Epic Games üzerinden veriliyor. Bu kısım tamamen gereksiz. Dusk oyunu, bir de Blackout Club isimli değişik bir oyun var. Bu da ne, sesi niye açıyorum canım? Çok oyunculu bir oyun olması lazım ama tam hatırlamıyorum. FPS açısında yine korku gerilim üzerine bir oyun. Yani bu kısımlar çok fazla. 118 TL'ye kadar çıkmış. Hani bu diyorum ya işte ikinci kısım böyle 30 TL civarları, üçüncü kısımda 70 TL civarları olduğu zaman böyle 10 tane falan oyunu da verdiği zaman tanesi 7 TL falan gelmiş oluyor. O zaman güzel oluyor ama 118 TL, 120 TL diyelim yuvarlak hesap çok fazla. Kaç tane oyun var? 3 orada, 3, 5 tane var. Burada da 10 tane oyun varmış. Bölersek de 12 TL'ye geliyor ki bence hani niye bu paketi buradan alayım? Distrant oyunu da çok pahalı bir oyun değil. Bunları Steam üzerinden bulabilirsiniz. Yani Strand'la mesela Dark'ı bu paketin içinde özellikle tavsiye edebilirim. Bu arada Halloween indirimleri, yani Cadılar Bayramı indirimleri Humble Bundle'da da başlamış. Ama hani bize çok hitap etmiyor. Neden hitap etmiyor? Çünkü dolar üzerinden satış yapıyorlar. Doları TL'ye çeviriyorlar. Biliyorsunuz dış güçler, o lanet olası dış güçler yüzünden dolar kurumu sürekli fırladığı için, sürekli arttığı için o tukaka lanet olsun o dış güçlere, sürekli böyle dış güçlere lanet okuyorum bu dolar konusunda. Şu lanet dış güçler yüzünden işte dolar artınca da fiyatlar burada da artıyor. Yani bize çok fazla hitap etmiyor arkadaşlar. Ama yine de bakabilirsiniz. Bazen güzel indirimler olabiliyor. Steam'den bile düşük indirimler yakalayabilirsiniz. Hani buradaki gördüğünüz fiyatları baz almayın. Çünkü benim bir üyeliğim var. Burada Choice biliyorsunuz paketi var. Onun üyeliğini aldığınız zaman ekstra %20 daha indirim almış oluyorsunuz. O zaman işte birçok oyun güzel olarak şeye geliyor ama Choice'i almanız gerekiyor. Bu biliyorsunuz Choice paketini almanız gerek. Evet, Steam kısmına geçelim. Hızlı bir şekilde de videoyu bitirelim arkadaşlar. Son olarak da Uplay'de strateji oyunları indirimleri var. Burada bu ana sayfaymış, geçelim. Steam'in dijital masa oyunları festivali adı altında da bir indirimleri var. Cadılar Bayramı öncesindeki bir özel indirim olarak görebiliriz bunu. Burada yani board oyunlarının dijital hale getirilmiş versiyonları var genelde ama alakasız oyunlar da çıkabiliyor. Mesela burada Secret Neighbor oyunu var. Masa oyunu değil ama buraya konmuş. İlginç bir şekilde ama burada masa oyunları işte Root, Warhammer mesela olabilir. Burada kart oyunu var bir tane. Genelde kart oyunları zaten oluyor. Yukarıda zaten özellikle onlar bakabilirsiniz. Ve demolar da var burada. Demolarda mesela Book of Demons demosu özellikle gözüme çarpan, bakabileceğiniz. Onun dışında çok fazla oyunu tanımıyorum ama mesela bir tane satranç oyunu varmış. İlginç. Civilization'ın demosu mu varmış? Güzel. Bakılabilir. Eğer Epic Games'ten almadıysanız eğer. Evet, Fated Kingdom yine bir kart oyunu. Fena değildir. Onun dışında gözüme çarpan, demek ki bu board oyunlarını çok fazla tanımıyormuşum. Gözüme çarpan çok bir şey yok. Dediğim gibi hani kart oyunları diye sınıflandırıp ondan sonra kart oyunlarında neler var? Yine aynı şeyler gözüme çarpıyor. Bunun dışında ne varmış? Klasik deyince. Nerede bu? Bu tam bir board oyunudur mesela. Dijital de board oyunu olarak aktarılmış. Güzel oyundur. Epic Games üzerinden verilmişti gerçi ama fiyatı fena değil. Bu tarz bir şey. Risk oyunu var. Oynaması ücretsiz, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz. Güzel bir oyundur yine. Onun dışında işte savaş, strateji, soyut demiş. Soyut ne oluyor?
Yani ilginç. Sosyal demiş. Bir de rol yapma. Sosyale de bakalım. Neler var burada? Yine tanıdığım şeyler yok. Rol yapma oyunlarından da board oyunlarından artık ne olabilir? Call of Cthulhu. <laughs> Bu mu şey? Board oyunu. Al, yani niye buraya giriyor ki bunlar? Çok ilginç olmuş. Hand of Fate mesela. Çok güzel. Bir masa oyunu, kart oyunudur bu da. Dark Quest olabilir. Yine gözüme çarpanlardan. Ne, fena değil. Bunlara da bakılabilir arkadaşlar. Evet, sırada GTFO oyunu var. Bunu biliyorsunuz. Birçok yayıncı zamanında oynamış. Ama işte çoğunlukla olumlu yorumlara, çok olumlu yorumlara ve olumsuz olan yorumlar da var. Hani bu olumsuz yorumlar çoğunlukla fiyat konusunda ya da işte tek kişilik olmaması, optimizasyon ve sıkıntıları, işte oyunun bazı yerlerde tıkanması gibi olumsuz yorumlar var. Fiyat konusunda da işte evet ben hak veriyorum ama %20'lik bir indirim olmuş. 127.20'ye inmiş. Aslında potansiyeli olan bir oyun daha iyi bir fiyatla çıkış yapabilseydi eğer, ki bunu daha iyi fiyatlarla çıkış yapan çok daha güzel oyunlar biliyoruz. Tutabilirdi diye düşünüyorum. Şu anda da %20'lik bir indirim olmuş. Bekleyenleriniz varsa bakabilir arkadaşlar. Evet, Abandoned Ship isimli bir oyun var. Çok güzel bir fiyata satılıyor. %20 indirimle, %50 indirimle 20 TL'ye inmiş. Bir denizcilik, korsancılık simülasyonu diyebiliriz oyuna. Yani sadece denizlerde gezip işte düşman gemileriyle savaşmıyorsunuz. Bunun yanında fantastik yaratıklar falan da var. Mesela işte Kraken gibi. Ona karşı da savaştığınız sahnelerin olduğu ilginç bir oyun. Evet arkadaşlar, sağ olun. Valla videoya başladığım zaman böyle konuşmaya başlamıyor musunuz? Kafayı sıyırıyorum. Bütün gün sessiz kalıyorsunuz. Tam ben video yaparken çatır çutur mesajlaşmaya başlıyorsunuz. Helal olsun. Evet, Hydro Runner, farklı oyunlar da eklemeye çalışıyorum arada. Hani çok fazla abartmadım dedim ama farklı oyunları da eklemeye çalışıyorum. Hydro Runner'da güzel bir madencilik simülasyonu diyebiliriz. Ve hani simülasyon oyunlarına nazaran da güzel grafiklere, göze hoş gelen grafiklere sahip güzel bir oyun. Fiyatı da bayağı güzel. %20 indirimle 14.80'e inmiş. Bu tarz simülasyonları seviyorsanız bakılabilecek bir oyun arkadaşlar. Hatta bütün işlerden yorulduysanız, kafanız bunaldıysa ayrıca bir sessiz sedasız balık tutabileceğiniz bir mod da <laughs> koymuşlar içine. Güzel, ilginç olmuş. Görüyorsunuz madenlere falan iniyorsunuz. Kendiniz madenleri inşa ediyorsunuz. Materyaller topluyor. Bunlarla yeni makineler ya da işte kazı ekipmanları falan, siz hepsini, her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Bu bakımdan eğlenceli bir oyun olmuş. Yorumları da fena değil.
Evet, Fallout indirimleri var arkadaşlar. Bomb Drop Sale isimli. Burada Fallout 76 için 3 günlük hafta sonuna özel bir oynama imkanı sunulmuş. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Fallout 76'ya kesinlikle bakın. Ki ben Fallout 76'yı öyle almıştım. 3 gün oynayıp, 3 gün ama aralıksız oynadım yani. Bu kadar seveceğim ben de düşünmüyordum. Aralıksız oynayıp satın almıştım. Ne kadarmış fiyatı burada göstermiyor. Bakalım. 51.60 çok da güzel fiyata inmiş. Ben 70 küsürlere ve 90 küsürlere mi ne aldım? Öyle fiyata aldım ama pişman da değilim yani. Gerçekten güzel oyun. Hatta 76 şeyde de var. Game Pass'te de var. Eğer Game Pass sahibiyseniz zaten satın almanıza da gerek yok. Game Pass üzerinden kesinlikle oynayabilirsiniz. Ama Game Pass sahibi değilseniz ve oyunu merak ediyorsanız 3 günlük oynama imkanınız var. Bunun dışında Fallout 4'te bir indirim var. O daha da güzel bir fiyata inmiş. 39.90'a. İkisinin farkı Fallout 76'nın online başkalarıyla oynadığınız ya da arkadaşlarınızla beraber oynadığınız bir halde olması. Fallout 4 tamamen single player. Ama hani daha da üstüne para verebilecek durumdaysanız, gerçi hani büyük indirimleri de bekleyebilirsiniz ama fena bir fiyat değil, onu söyleyebilirim. Fallout 4'ü GOTY yani Game of the Year Edition olarak almanızı tavsiye ederim. Çünkü bütün ekstra paketler içinde halinde geliyor. İki katını ödüyorsunuz ama neredeyse 200-300 saatlik, abartmıyorum, 200-300 saatlik oynanışa sahip oluyorsunuz. Fallout 76'da bunun ucu bucağı yok. Arkadaşım 500 saattir oynuyor, hala da oynuyor yani. Ki hala haritada görmediğim, gitmediğim yerler falan var dediği oldu. Listede diğer Fallout oyunları da var. Mesela Fallout Collection var. 1, 2 ve Tactics oyunları. Eski oyunlar bunlar biliyorsunuz. Şu alttaki 3 tane. Hani Fallout'un ilk çıkış zamanları biraz oynaması zordur. Çok eski tabii ki mekanikleri ama hani ne bileyim, belki koleksiyon yapıyorsunuzdur. Belki de eski oyunları merak ediyorsunuzdur. Böyle bir paket halinde var hepsini tek tek almaktansa. Bir de VR oyunu varmış ve Fallout Shelter da var biliyorsunuz. Mobil versiyonu da var. Bunu da oynamanızı tavsiye ederim. Bu sefer Fallout oyunlarında genelde Shelter'dan çıkarız, yani sığınaktan çıkarız. Ondan sonra görevleri başlar. Bunda tam tersi, Shelter'ın yani sığınağın içindesiniz ve sığınağı yönettiğiniz bir oyun, bir yönetim oyunu Fallout Shelter. PC'de de var, cep telefonunda da var. Hangisi sizi cezbederse. Bunun dışında 76 pardon, New Vegas orada listede yoktu. Bu da Obsidian Game geliştiricisi olduğu için mi oraya koymamışlar bilmiyorum ama Hani eski oyunlarda en çok ön plana çıkacak oyun New Vegas'tır. Hani ben o kadar para veremem ama Fallout evrenini merak ediyorum diyorsanız New Vegas'ı tavsiye ederim. Ama buradaki 5.40'lık değil de Ultimate versiyonunu almanızı tavsiye ederim. Ultimate versiyonu 12.40 TL'den satılıyor ve şurada gördüğünüz bütün DLC'leri, eklenti paketlerinde içinde gelmiş oluyor. Normalde 45.66'ymış bakın bunların fiyatı. Ultimate'i alırsanız eğer ve oyunun normal sürümünde, yani standart sürümündeki o 30 saatlik, 27 saatlik falan oyun birdenbire ekstra paketlerle beraber 100 saat, 120 saate falan çıkıyor. Yani 12,5 TL'ye böyle bir oynanış müthiş bir şey. Ve Fallout evreninde ayrıca görmüş, biraz anlamış ve fikir sahibi olmuş olursunuz. Öteki oyunları ondan sonra alabilirsiniz ki Fallout çok fazla sık sık indirime giren bir oyundur. Evet, Codemaster oyunları da var. Yine uzattık, hızlı hızlı geçecektim ama oyunları açıklamayı seviyorum. Yani kusura bakmayın. 4-5 için bir ön sipariş verilmiş. Codemaster'ın en sevdiğim olayı çok güzel, standart, ucuz, uygun fiyatları olması. Şurada gördüğünüz 92 TL var mesela. FIFA diyorum. F1 2020 92 TL çıkmıştı. 4-5 de mesela 92 TL'ye çıkacak. Ön sipariş o fiyattan verebiliyorsunuz. Ayrıca ücretsiz hafta sonu klasmanında da yani bir oyun daha var. Fallout 76 gibi. F1 2020'yi de hafta sonu ücretsiz olarak 3 gün deneyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz de %40 gibi bir indirim varmış. Bakalım ne kadara geliyormuş. 55-20'ye düşüyormuş oyun. %50 de olabilirdi aslında. Ki kendisi yeni de bir oyundur. 9 Temmuz'da çıktı. Güzel de bir oyun aslında. Hani bu oyun indirimler bazen yanlış anlaşılabiliyor. Kötü oyun mu acaba, böyle çok çok indirime sokuyorlar bilmem ne falan değil. Yanlış anlaşılmasın. Ben güzel bir oyun olduğunu biliyorum ki F1 oyunlarını çok severim. Hatta ben paket olarak almıştım. Şöyle bir paket var. F1 oyunlarının hepsini, ki hepsine de hepsi kefilim diyebilirim. Çok güzel oyunlardır. Hatta son 3 oyun böyle zorluk seviyesi yükselen oyunlardır. Böyle artık simülasyon, tam bir simülasyon havasını hissettiniz ki o tarz oyunları seviyorsanız eğer. 70.96'ya kadar düşmüş bu paketin içinde. Hani F1 sevenler için güzel bir bundle olmuş. Dediğim gibi ben Hiç düşünmeden bu bundle'ı almıştım zamanında ama biraz daha uygundu o zaman dolar kurundan dolayı. Ve bir de 4 Rally'nin de kendi bir paketi var. Normalde işte 8, 10, 10, 15, 25'ten satılıyor. 4, 4, 4. <laughs> Bu söylenmesi hep zor geliyor bana. Bir de 4 Rally yenilenmiş hali 4 Rally'nin ve 2.0 versiyonuyla beraber 3 oyunu normalde 33.25'e alacakken işte 29.92'ye iniyor %78 indirimle yine. Bu pakete de bakabilirsiniz. Son olarak da Steam'de Don't Starve franchise'ı var hafta sonu indirimlerinde. Aslında diğer kısımlara hiç bakmaya gerek yok. Don't Starve Mega Pack'e baksanız yeterli. Hem Don't Starve Together hem de Don't Starve eklentileriyle beraber bir paket 30 TL'ye geliyor arkadaşlar. Don't Starve'da anlatmaya gerek yok herhalde. Son olarak Uplay'den bahsedelim. Uplay'de de strateji oyunlarında indirimler var. Anno oyunu var mesela. Settlers oyunları, işte Anno'nun eski oyunları 1404, 2205, bunlar hep tarihleri, o tarihlerin zamanlarını anlattığı için böyle. Might and Magic serileri, Heroes of Might and Magic serileri ayrıca ki Heroes of Might and Magic'i çok severim. Benim de özellikle sevdiğim oyun şurada, biraz aşağıdadır. Heroes 3. Complete Edition 11.25 müthiş bir fiyata satılıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar, bakabilirsiniz. Taktiksel sıra tabanlı strateji seviyorsanız da tabii ki bu oyunların, yani o oyunların atasıdır diyebilirim Heroes of Might and Magic için. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi Epic Games indirimlerine de bakacağız. Ayrı bir videoda, bu videodan sonra gelecek gün içinde onu da seyrederseniz çok memnun olurum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve beni ilk defa seyrediyorsanız da abone olarak bana destek olmayı ihmal etmeyiniz dostlar. Hepinizi Discord sunucuma da bekliyorum. Bunun dışında canlı yayınlarımız da var. Sık sık yaptığımız. Bunlara da katılırsanız çok çok memnun olurum. Bir sonraki haftalık değerlendirmede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.